Arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. <clears throat> Videoya başladık. Şimdi bulamaç yapacağım. <laughs> Ne olur şu ateş de yansın artık ya. <coughs> Bulamaç yapacağım. Ulan şu Hayabusa sıkıntı biraz ya. Hayabusa girdiğinde direkt ultinin içine girsem yırtarım herhalde. Maske diye isim koymuş kendine bu arkadaş. Hmm. Bulamaç yapacağım. Oğlum Selena da çok sıkıntı ya. Benim böcek acaba onun attığı o zımbırtı benim böceğe giriyor mu? Böceğe giriyorsa iyi. Onun arkasına saklanırım. Çünkü e, çünkü mide gelecek. Karşılaşacağız. Midde denk düşeceğiz. Düdük herifleriyle. Bunun sesini biraz azlayalım da bizim sesimiz çıksın. Ne olur yan ya. Ne olur yan, beni uğraştırma ya. Hoş bulduk kardeş. Midi sal. Midi sal. La, la oğlum. Midi sal. Kitapsızın evladı. Sal şu midi. Ha, mide gelmiyormuş zaten. Bak oradan direkt atacak o şeyi var. Direkt. Şöyle kesin pustu şuralara bir yere. Şuralarda bir yerde ama ne tarafta olduğunu bilmiyorum. Acaba heh, tamam şimdi tam karşıda. İlk kanı biz mi verdik ya? Tam şu şeyin arkasında durmam lazım ki bize vurmasın. O da iki, biz de iki. İyi. Sıkıntı yok. Gidip bu arkadaşlara yardım edeceğiz ama Selena biraz problem ya. Yarım saat stun atar bu bize şimdi. Abi onun attığı zımbırtıyı da görüp hemen kaçmam lazım. O yüzden sürekli hareket halindeyim. Gözlerim de fıldır fıldır. Ulti açılma. Ana. Ana. Sen ne ara dört oldun birader? Birader buraya gelme birader.
Anasını satayım. Helal olsun ya. Güzel organizasyon. Vallahi güzel organizasyon. O adam zınk diye girdi çıktı oraya. Güya biz gidip yardım edecektik daha bizimkilere. Hiç affetmediler ya. Vicdansız gavurlar. Güzel pusu attılar ya. Bu beni çok düşürür böyle. Korku gerçekten bir silah. Senin ananı var ya, seni mahvedeceğim. Bir dört olayım. Seni ağlatacağım. Ya ağlatacağım, hem de çok fena ağlatacağım. Bu da ölüp duruyor ya. Gavurlar zamanında gelin. Buna bu sokacağım beyinlerine ya. Zamanında gelin it oğlu itler. Tomun itleri ya. Sokacağım. Heh. Sonunda ya. Şöyle bir organize olun ya. Leslie'yi alacağız alacağız. Ne geri çekil, saldıracağız dur.
Af yok, af yok. Gel buraya. Af yok. Çok sinirlenmiştim ya. Ya ölmek pahasına bunu deneye o taraftan saldıracağını bilmiyordum ki it oğlu itin. Ne bileyim ben oradan saldıracak. Allah Allah. Az daha yukarıdan bekliyordum. Deneme şansım olmadı ya. Keşke deneseydik. Lesi affetmeyin ya. Selena'dan yapabileceğim bir şey yok. Safım yok. Kurtaramam yani. İmkanı yok. Ah, ya yemin ediyorum. Şiir gibiydi ya. <laughs> Ulan hep çakal dolu ortalık. Ananı dedeni böcek gibi ya. Böcek böcek değil ki. <sighs> Şu Selena'yı da bir kessem de şöyle huzura ersem ya. Ulan ben alamamış mıyım onu ya?
Demek onu ben kesememişim ya. Ne kadar hızlı girip çıkıyor ya. Aferin Lapı. Aferin evlat. Kanka şu Blue'yu ben alayım ya. Lazım bana da. Mana yetmiyor mana. Korku bir silahtır ha. Oğlum ölümsüz lapı bok yesin. Şuna bak. Geldik geldik kanka geldik. Sakin. Aha. <laughs> Aşağı bakıyordum, ölmüşüm ya. Lan tüh be. Haritaya dalıp gitmeyeceksin. Balmondu <laughs> kesemez ki. Atsa ne olur. Geliyorum geliyorum geliyorum. Sıkıntı yok. Arkadaş beni bir bekleseydiniz.
<clears throat> Blue la ready al da. Blue'yu sal da uşağım ya. İlla rica mı edek ya? <clears throat> Araya nüfuzlu dostlarımızı mı, dostlarımızı mı sokak ya? Ha, karşı Blue duruyor. <clears throat>
Anneniz yemeği yedi ha. Yakın orada aşağı.
Ne oldu lan? Geliyorum geliyorum.
Hadi Mehmet.
Geliyorum. Geliyorum. Evi yıkacaklar lan. Sığır T F'ye gelmemiş ki. <clears throat> Yetişmez.
Evet, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Her şey bu kadardı.